Plastikten falan yapıyorlar ya, rampa şeklinde. Buraya şey yapılır, çocuklar mocuklar altı güvenliği alınarak çıkabilir. Evet, yeni dönemde 2024-2029 yılları arasında 5 yıllık dönemde birçok projeyi yine Melikgazi'mize, Kayseri'mize kazandıracağız. Bu kapsamda projelerin tasarım aşaması, uygulama aşaması birçok aşama söz konusu. Muhtarlarımızla birlikte bugün Hisarcık ve Kıranardı muhtarlarımız, mesai arkadaşlarımız ve ilgili tasarım yapacak firmadan temsilci arkadaşlarımızla birlikte şu anda Kırlangıç Vadisi'ndeyiz. İsmi de çok güzel, konumu da çok güzel, hakikaten dokusu da çok güzel. Kayseri'nin belki de en önemli vadilerinden bir tanesi. Bu vadiyi inşallah sizlere kazandırmak, turizme kazandırmak için birçok inşallah çalışma yapacağız. Dolayısıyla burada gördüğünüz gibi Erciyes'ten gelen suların oluşturmuş olduğu doğal bir vadi söz konusu. Her sene de ilkbahar ayında buradan Hisarcık'ın, Karanardı'nın sulama suyu da geçiyor. Tabii yürüyüş yapanlar var, burada piknik yapanlar var, kamp yapanlar var. Burada çok farklı fonksiyonları hayata geçirecek şekilde inşallah bir çalışma başlattık. İnşallah bu projemiz hem Melikgazi'mize, hem Kayseri'mize, hem bölgemize renk verecek farklı bir proje. Kırlangıç Vadisi projemiz inşallah hayırlı olsun diyorum.